Şimdi arkadaşlar paralel kenar adı üstünde bir şeklimiz. Karşılıklı kenarlar birbirlerine paralelse biz bu şeklimize arkadaşlar ne diyeceğiz? Paralel kenar diyeceğiz. Yani AB ile DC, AD ile de BC birbirlerine paralel. Paralel olduğunda paralel kenar özelliğimiz ne? Karşılıklı olan her şey birbirlerine eşit. Yani karşılıklı kenar uzunlukları birbirlerine eşit. Karşılıklı kenar uzunlukları A ile C birbirine eşit. Karşılıklı açılar da birbirlerine bakın. Alfaya alfa, beta'ya beta. Karşılıklı açılar da arkadaşlar birbirlerine eşittir diyoruz. İkincisi burada arkadaşlar bakın mavi ile çizeceğim. Bu ilk konumuz bizim arkadaşlar neydi? Doğruda açılar. Doğruda açılarda bakın U kuralı. U kuralından alfa ve beta'nın toplamı arkadaşlar 180 derecedir deriz. Ya da U şurada da çizebilirsiniz. Alfa ile beta'nın toplamı yine 180 derece olacaktır her halükarda. Tamam. Bakalım ilk soruya. ABCD bir paralel kenar. AD ile DE birbirlerine eşit. AD ile DE birbirlerine eşit. Öncelikle şunu söylemiştim bakın size. Şunlar birbirlerine paralel olduklarından dolayı karşılıklı kenarlar paralel ya. Bakın bir Z kuralı var. O zaman burası çizgi ise burası da çizgi açı. Burası çizgi ise ikizkenar üçgenden burası da çizgi açı. Bunları isimlendirelim. Gelin bunlara x diyelim. U formülünden x, x artı 40 toplamı 180 olmayacak mı? O zaman 2x 140, o zaman x 70'tir diyebiliriz. X 70, 70. Bakın buralar da artık 70'e 70. 70, 70, 140. O zaman ikizkenar üçgen çıktı. Taban açılar eşit yine. Tepe açısı kaç derece olacak? 40. Karşılıklı açılar birbirlerine eşit. Burası 70 derece ise burası da 70 derece olması lazım. 40 burası ise alfaya da 30 derece kalacaktır deriz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar iki tane paralelliğimiz var. AD ile BC paralel, AB ile DC paralel. Kırmızı ile gösterdim paralellikleri. Bu ikisi birbirlerine paralelse, burası 90 derece ise paralellikten dolayı bu parçada Z kuralından 90 derece olacaktır. İkiz kenar dik üçgen oluştu. Tepe açısı 90 derece ise taban açıları 45'er derece.
Ne var? Yine bakın U kuralı var. Mavi ile çizdim. Bakın arkadaşlar burada da bir U kuralımız var. Alfa 40 artı 45 ve 110'un toplamı 20 artı 90 110 artı alfa artı 45 180 olması lazım. 110 155, o zaman alfa 25 derecedir deriz. U formülünden. Güzel cevaplar geliyor. Şimdi arkadaşlar ABCD bir paralel kenar. Bakın bu sefer bu paralellik nerede? Neresini kullanacağım daha doğrusu? DC ile AB'nin paralelliğini kullanacağım. Peki ne var? Yine paralellik varsa ya benzerlik ya da Z kuralları vardır, unutmayın. Bakın burada da arkadaşlar M kuralı var. Gördüğünüz gibi. Peki M kuralından iki dıştaki açının toplamı içteki ters açıya eşit olacak. 60. İkizkenar üçgen var. İkizkenarın tepesi 60 ise taban açıları da 60. Paralel kenarın karşılıklı açıları birbirlerine eşit. B açısı 105 ise D açısı da 105 derecedir deriz arkadaşlar. Aferin Baran. Şimdi arkadaşlar elimizde bir tane paralel kenarımız var. Paralel kenarımızda çizeceğimiz herhangi bir açıortay. Hemen çizdim. Mesela burası. Karşılıklı kenarlar paralel olduğundan dolayı bu açı noktaysa Z kuralından burası da nokta olur ki A, K, D üçgeni taban açıları eşit bir ikizkenar üçgen olur. Ya da AE'yi çizersem yine Z kuralından burası çizgi açıysa burası da çizgi açı olur. Bu sefer D, A, E ikizkenar bir üçgen oluşturur bana. İki tane ikizkenar, pardon, iki tane açıortayın arasında kalan açı da kesinlikle 90 derecedir ya da 90 derecedir. Nereden çizeceğinize bağlı. İki iç açıortay arasındaki açı kesinlikle ve kesinlikle 90 derecedir diyeceğiz. Kullanacaksınız arkadaşlar. Tamam. Geçtim. Şimdi arkadaşlar AD ile BF birbirlerine paralel. Paralellik varsa hemen bağlıyorum. Bakın Z kuralımız da var. Yatık bir Z harfimiz var. Açıortayı kullanıyorum. Z'den burası çizgi açıysa F de çizgi açıdır. İkincisi, bakın bu sefer maviyle çiziyorum.
Bakın burada da bir Z harfimiz var. O zaman burası çizgi ise Z kuralından burası da çizgi. Hoppa, neler çıktı? Açıortay ne demiştim zaten? İkizkenar üçgen oluşturur demiştim. Bakın DAE ikizkenar üçgen, taban açıları eşit, kenar uzunlukları da eşit 8. Burası 6. Ters açılar birbirlerine eşit çizgi. Bakın FEC de bir taban açıları eşit olduğundan dolayı ikizkenar oldu. 6 ise 6. BC uzunluğu AD uzunluğuna eşit çünkü paralel kenarın karşılıklı kenarları eşit. 8. Bizden nereyi istemişti? BF'yi istemişti. BF 14 olarak bulmuş oluruz. Şimdi yine açı ortaylarımız var ya. Hani Z kuralları var demiştik. Burası 14 ise karşılıklı kenarları eşit. Buraya da 14 yazarım. Bakın AF açı ortaysa Z kuralından burası da nokta açıdır demiştim. DAF bir ikizkenar üçgen oldu. Taban açıları eşit. O zaman AD 14 ise DF uzunluğu da 14. DE'ye ne kalır arkadaşlar o zaman? 14 eksi x kalır. Aynı şeyi sağ tarafta da yapalım gelin beraber. Bakın bu sefer BE açıortay. Bu BE açıortaysa yine Z kuralından burası çizgi ise burası da çizgi açıdır. Dedim ki buradaki E, B, C bir ikizkenar üçgen oldu. Taban açılar eşit. Burası 14 ise EC uzunluğu da 14. O zaman FC'ye 14 eksi x kaldı arkadaşlar. Peki burada şöyle bir genelleme yapacağım size. Elimizdeki ABCD paralel kenarında ardışık iki açıortay arasında çizilen, ardışık iki açıdan çizilen açıortayların ulaştıkları noktaların köşelere olan uzaklıkları birbirlerine eşittir. Bunu da unutmayın. Bunu da genelledik. Tamam. Tekrar anlatıyorum. A'dan ve B'den yani ardışık iki açıdan çıkan açıortayların karşı kenarda ulaştıkları noktaların yani buradaki E ve F köşelere olan uzaklıkları kesinlikle birbirlerine eşittir. Peki AB uzunluğu 20. 1, 2, 3 tane parçam var ve bunların toplamı da karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit olacağından dolayı 20 olacak. Yani 14 eksi x artı x artı 14 eksi x eşittir 20 olacak. Düzenleyelim. Eksi x artı x gitti. 28 eksi x eşittir 20.
X eşittir 8 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Şimdi elimizde bir AB uzunluğu var. Bizden zaten onu istiyor. Bakalım 14 mü? Şimdi karşılıklı kenarlar birbirlerine paralel, kırmızı ile çizdim. AE açıortay, onu da çizdim. Z kuralı var. DE AB üzerinde. Burası çizgi açıysa burası da çizgi açı. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirlerine eşit. BC 9 ise AD 9. DAE taban açıları birbirlerine eşit, ikizkenar bir üçgen oldu. 9 ise 9. Buralara alfa diyelim hadi beraber. Buralara alfa diyelim. Peki karşısı yani şurası. Burası 2 alfa ise yazamadık. Şurası 2 alfa olur mu? Şuraya da beta dedim. Alfa 90 ve beta'nın toplamı burası bakın 180. O zaman alfa ile beta'nın toplamı 90. Beta burası. Şöyle diyelim. Alfa ve beta'nın toplamı 90. Burası 2 alfa. Burası beta. Burası da ne olmalı ki üçgenin iç açılarının toplamı 180 olsun? Beta. Neden? Çünkü alfa artı beta 90 ise 2 alfa artı 2 beta 180 olacaktır. Peki 2 alfa var, beta var, bir tane beta eksik. O zaman diğer açı da beta olması lazım. Peki EFC üçgeni taban açıları eşit ikizkenar bir üçgen olmadı mı? Burası 5 ise burası da 5. DC uzunluğu 14 ise AB uzunluğu da yine 14'tür deriz. Evet Ahmet Enes, aferin, 14'ü buldu. Paralel kenarın içinde kesişen doğrular benzer üçgenler oluşturur. Bakın tekrar söylüyorum arkadaşlar. Paralel kenar, eşkenar dörtgen, dikdörtgen, kare ve yamuk. Karşılıklı kenarlar birbirlerine paralel olduğundan dolayı ya da içlerinde mutlaka paralellik var. İçlerinde paralellik olan her şeyde ya Z kurallarını arayacaksınız ya da benzerlik arayacaksınız. Şimdi de benzerlik soruları geliyor arkadaşlar. Buyurun bakalım onları da. Elimizde bir ABCD paralel kenarı var. Paralel kenar cepte. Karşılıklı kenarların birbirlerine paralel olduğunu biliyorum. Cepte. Buraya A dedim. Burası da A olur. Karşılıklı kenarlar eşitse DC uzunluğu da 2A'dır. Hemen size bir tane benzerlik çiziyorum bakın kırmızıyla.
Bakın arkadaşlar kelebek benzerliği. Bu kelebek benzerliğinden şöyle bir sonuç çıkartabilirim. Taban A iken kenar 2 ise 2A iken kenar 4'tür diyebilirim. Şimdi diğer taraftan taban 2A iken maviyle gösteriyorum. Kenar 6 ise A iken kenar 3'tür diyebilirim. 3, 4, 5 üçgeni var. AD5. Karşılıklı kenarlar eşit. X eşittir 5 olarak bulunur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada yine bakın paralel kenar da var ve paralellik bakın şurada paralellik varsa benzerlik de var diyeceğiz. Hatta bize çok da güzel bir oran vermiş. Oranı da kullanacağım bakın. Buyurun. Şimdi paralel kenar verildi. Benzerlik var. AB uzunluğuna K dersem AE uzunluğu 2K kadar olacak. AB K dersem AE 2K kadar olacak. Bakın ABCD bir paralel kenar. Karşılıklı kenar uzunlukları eşit. O zaman burası da K. Ne var elimde? Yine bakın bir kelebek benzerliği var. Çiziyorum. Çizdim. Bu çizmiş olduğum kelebek benzerliğinde taban K iken kenar 8 ise 2K iken kenar 16 olacak. Paralel kenarın karşılıklı kenarları eşitti ya. DA uzunluğu 24 ise X de 24'tür deriz arkadaşlar. Bu soruda aslında arkadaşlar iki tane kelebek var. Yani birçok kelebek vardı. İki tanesini özellikle kullanacağım ve buradan bir sonuca ulaşacağım arkadaşlar. Şimdi bir tanesini çiziyorum. Maviyle çiziyorum. Şurada bakın bir kelebek var. Kelebekten önce şunu da söyleyeyim. Buraya A dersem burası da A olur. Karşılıklı kenarlar eşit olacağından dolayı burası A ise burası da A, yani 2A'ya 2A eşitlik olacaktır deriz. Peki D'den F'ye yani AB'nin orta noktasına çizilen DF ile B'den DC'ye yani DC'nin orta noktası olan E'ye bir arkadaşlar uzunluk çizilirse DAF ile BEC tabanları ve açıları eşit iki tane eş üçgen oluşturur. O yüzden CL uzunluğu 6 ise AK uzunluğu da 6'dır. Benim bu çizmiş olduğum kelebekten de taban A iken Kenar 6 ise taban 2A iken kenar, yani şurasının tamamı 12 olmalıdır diyebilirim. Burası 12 ise bir parçası 6 ise diğer parçası da 6'dır deriz. Aslında bu bir özelliktir arkadaşlar. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. Eğer siz bir köşenizden ve karşı köşenizden bulundukları köşelerden karşı kenarlara birer kenar ortay çizilmiş olursa buradaki 3 uzunluk da birbirlerine eşit olur diyebilirsiniz. Tamam. Yani 3 uzunlukta AK, KL, LC uzunluklarının hepsi birbirlerine eşit olur diyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Şimdi arkadaşlar köşegenlere geldi sıra. Köşegenlerin özelliği de paralel kenarda aslında çok da zor değil. İki tane köşegenim var paralel kenarda. İki köşegenin ikisi de çizilirse kesinlikle bunlar birbirlerini ortalar. Yani köşegenlerin kesim noktası köşegenleri uzunluk olarak iki eşit parçaya ayırır. Bir. İkincisi, oluşan 4 tane üçgen var. Bu oluşan 4 tane üçgenin de alanları kesinlikle birbirlerine eşittir. Bir tanesini biliyorsan hepsi aynıdır diyebilirsin. Tamam. DB'yi de ben çizdim. İki tane köşegenin kesim noktası köşegenleri eşit iki tane uzunluğa ayırdı demiştim. Bakın AC'nin tamamı 12 ise 6'ya 6 olması için bakın şurasının 4 olması lazım. Yani 10'u parçaladım. 10 gitti. EF FB'ye eşitmiş. Hemen bunu da kırmızıyla çiziyorum. EF FB'ye eşitmiş. Yani burada eşitlik var. Bakın mavide de köşegenler birbirini ortalar demiştim. Burası da eşitlik var. Buraya K dersek DK ile KB eşit olacak. O zaman benim burada, şimdi kırmızıya döndürüyorum bütün üçgeni. BED üçgenimde F orta nokta, K orta nokta. O zaman buradaki KF de orta taban oldu. <clears throat> Bir tane kenarın tabanı 4 ise iki tane kenarın temel benzerlikten kenarı yani tabanı 8'dir deriz. Doğru cevap geldi. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyorum. Bir üçgen çizeceğim size. Tam anlamıyla görmeye dayalı. Bakın. Bu çizmiş olduğum kırmızı üçgen bir dik üçgen. 1.
DE ile EB birbirlerine eşit çünkü DB köşegen, AC de paralel kenarın bir köşegeni ve bunlar birbirlerine ortalar demiştim. E noktası orta nokta olduğundan dolayı DE ile EB birbirlerine eşit. Ama benim üçgenim dik üçgendi. Peki 90 dereceden gelen kenar ortayın uzunluğu yani FE ayırdığı bu parçalardan bir tanesine eşitti. Muhteşem üçlüden dolayı FE de bunlara eşit. Yani DE, EB ve FE birbirlerine eşit oldu. FB'yi de bana vermiş. 8. 6, 8, 10 üçgeninden DB 10 olur. 5, 5, 5. Muhteşem üçlüden de hepsi beşer beşer ayrılır. O zaman FE uzunluğu buradaki 5 birimdir deriz. Şimdi arkadaşlar bakın AE bir açıortay. Açıortayı kullanacağız ama neye göre? Bize bir oran vermiş. Önce bence orana bir bakalım. Şimdi EC uzunluğuna K dersem BC uzunluğu da 2K olacak. EC K dersem BC 2K. Paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirlerine eşitti. O zaman burası da 2K olur. Z kuralından DE AB, bakın burada bir Z var. Z kuralından burası çizgi açıysa burası da çizgi açı. O zaman D, A, E taban açıları eşit, ikizkenar bir üçgen. Taban açıları eşitse kenar uzunlukları da eşit. İkizkenar dedik. O zaman burası 2K. DC uzunluğu 3K ise AB uzunluğu da 3K olur. Ne oldu? Çok güzel bir benzerlik çıktı bakın. Hemen şurada çizittirdim. Bir kelebek benzerliği oluştu. Çok da kolay bir çözümümüz var. Taban 3K iken kenar 3 ise 2K iken kenarımız 2'dir deriz arkadaşlar. Paralel kenardaki köşegenler birbirini ortalar. AE uzunluğuna A dersem burası da A. Birbirini ortalayacağından dolayı AE A iken EC uzunluğu da A'dır. Paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirlerine eşit uzunlukta olacağından BC uzunluğu A iken AD uzunluğu da A'dır deriz. Şimdi üçgenler her yerde karşıma çıkacak. Burada da üçgende kenar ortay formülünü kullanacağım arkadaşlar. Bakın kırmızı bir üçgen çizdim. Bu kırmızı üçgende mavi ile çizmiş olduğum <clears throat> DE kenar ortayımız var. Bu DE kenar ortayının formülü şuydu. 2 çarpı kenar ortayın uzunluğunun karesi kök 14'ün Karesi eşittir. Kenarların kareleri toplamı a kare artı 8'in karesi eksi AC 2A 2A'nın karesinin yarısı. 2 çarpı 14 eşittir. A kare artı 64 artı değil. Eksi 4A kare bölü 2'den 2A kare olacak arkadaşlar. Eksi 2 A kare, A kare, eksi A kare yapar. Eşitliğin sol tarafına atarsam A kare. Burası 28 yapar. Bunu da sağ tarafa attım. 64 eksi 28. A'nın karesi eşittir 36 ise A uzunluğu 6'dır deriz. A'yı bulduk. Bizden nereyi istiyor? O önemli. AC uzunluğunu istiyor. AC uzunluğu 2A. A 6 ise 2 çarpı 6 yani 12'dir deriz. Eşkenar dörtgende dik kesişir. Paralel kenarda dik kesişmeyebilirler. Yani dik kesişirlerse eşkenar dörtgen olur.